Sevgili ekonomi okuryazarları merhabalar, ben Fulya Gürbüz. Bu videomda sizlere dış borçla ilgili gelişmeleri aktarmak istiyorum. Grafikte de takip edeceğiniz gibi siyah kalın çizgi Türkiye'nin dış borç stoğunu gösteriyor ve 2020 yılı sonunda Türkiye'nin dış borç stoğu 450 milyar dolar seviyesine gelmiş durumda. Bu tutarın 21 milyar doları Merkez Bankası'na, 173 milyar doları kamu sektörüne, 255 milyar doları ise özel sektöre ait. Özel sektör içerisinde de finansal olmayan kuruluşların dış borç yükü 151 milyar dolar seviyesinde. Grafikte de göreceğiniz gibi 2002 yılıyla başlıyor ve 125 milyar dolarla başlıyor. Toplam dış borç 468 milyar dolara kadar yükseliyor. Ne zaman? 2018 yılı Mart ayına kadar. Bu hızlanmanın gerisinde yatan sebep ne oldu? İlki 2001 kriziyle birlikte IMF'nin devreye girmesi, bankacılık sektörünün iyileşmeye başlaması, 2005 yılında finansal istikrarla birlikte Türk lirasından 6 tane sıfırın silinmesi ve Türkiye'nin yabancı yatırımcıları çekmeye başlaması, ardından ekonomik büyüme ile birlikte yurt dışı borçlanmanın da artması. Bunda en önemli faktör özellikle 2008 küresel finansal krizin beraberinde getirdiği düşük politika faizi yurt dışında, düşük politika faizi Türkiye'deki hem kamuyu hem de şirketleri yurt dışından borçlanmaya yöneltti. İvmelenmeyi görüyorsunuz. Özellikle özel sektörün finansal kesimini oluşturan bankaların yurt dışı borçlanması 2013 yılıyla birlikte hızlanmaya başladı. Bundaki en önemli etken Fed'in, Amerikan Merkez Bankası Fed'in düşük faiz politikasının işe yaramaya başladığını, ekonominin iyileştiğini, enflasyonun %2 hedefine, işsizlik oranında %4 hedefine doğru yaklaşmaya başladığı sinyallerini vermeye başladı. Buna sözlü yönlendirme dediler. Bu sözlü yönlendirme 2015 yılı sonuna kadar sürdü. 2015 yılında Fed ilk faiz artırımını gerçekleştirdi. Ardından lacivert çizgiyle takip edeceğiniz gibi özel sektörde finans dışı kurumlar dış borçlanmada hızlanmaya gittiler. Sebep yine aynısıydı, düşük faiz imkanından yararlanmak. 2015 yılı önemli bir yıl. Hem Türkiye siyaseti açısından olan gelişmeler hem bombalamaların başlaması, Türkiye içerisinde süregelen bombalamalar, ardından Rusya uçağının düşürülmesi, 2016 Mayıs ayında 2015 15, 2010, 2016 yılı özür dilerim 15 Temmuz'da darbe girişimi, yine aynı şekilde 2016'ya denk geldiği üzere AB ile müzakerelerin dondurulması maalesef enflasyonda bir yükselişe sebep olmaya başlamıştı. OHAL'in ilanı ve bunun devamı Türkiye'ye yönelik yurt dışından Türkiye'ye olan bakışın biraz olumsuz bir tabloya dönüşmesine sebep oldu. Dolayısıyla da bu süreçler devam ederken Türkiye'de özel sektör finans kuruluşları dış borcunu arttırmaya başladı. Aynı şekilde kamu sektörü de düşük faiz oranlarından yararlanmak üzere dış borca ağırlık verdi. Ve 2018 yılı Mart ayına geldiğimizde dış borç stoğu 468 milyar dolara yükselmiş oldu. Burada 2018 yılı önemli bir yıl. Hem Amerika'da o zamanki Başkan Trump'ın başlattığı ticaret savaşı, ki bu Mart ayıyla başladı 2018 yılında. Haziran ayıyla birlikte Brunson krizi ve yaz ayında Türk lirasındaki %30'luk değer kaybı hem kamuyunun hem de özel sektörün yurt dışı borcunda azalma yoluna gitmesinde önemli bir faktör oynadı. Ta ki 2020 yılı Nisan ayına kadar dış borç, Türkiye'nin dış borcu 426 milyar dolar seviyesine gerileyene kadar. Fakat 2020 yılı pandeminin patladığı yıl ve tekrar tekrar düşük faiz, politika faizinin Amerika Birleşik Devletleri Merkez Bankası Fed'in tekrar politika faizini %0'a düşürmesi, %0 ve %0,25 aralığına düşürmesi tekrar yurt dışından borçlanma avantajını gündeme getirdi ve dış borç artmaya başladı. Peki bu dış borcun bize ne gibi etkileri var? Bu dış borcun bir büyüklüğünü bir ölçmeye çalışalım. Ne etkisi olduğunu görmeden önce. Türkiye'nin her yıl açıkladığı gayri safi yurt içi hasıla verisi var. Bunu çeyrek dönemler itibariyle açıklıyor. Grafikte de yıllık olarak gösterdim. Türkiye Data Monitör'den aldığım bir grafik bu. Türkiye'nin dış borcunun gayri safi yurt içi hasılaya oranına bakıyoruz bu grafikte. Bu şu demek, bir yıl içerisinde üretilen toplam mal ve hizmet büyüklüğünün bu üretimi yapmak için yapılan giderler çıkarıldığında bir hasıla elde ediliyor. O hasılanın %63'ü 2020 yılında %63'ü ancak dış borcu ödemeye yetiyor. Söz konusu oran 2001 yılında %56 seviyelerindeydi. 2011 yılına gelindiğinde ise bu %33'ler seviyesindeydi. Şimdi bu oran 2012 ile birlikte hızla artmaya başladığını görüyoruz kırmızı çizgiye baktığınızda. Ve dış borç stoğunun gayri safi yurt içi hasılaya oranı %30 küsürlerden %63'lere yükselmiş durumda. Yani biz her yıl ürettiğimizden daha fazla bir payının dış borca anca yettiği bir resimle karşı karşıyayız. Burada yeşil çubuklarla gösterildiği gibi özel sektör özellikle 2008 krizinde boy gösteren düşük faiz ortamından yararlanmak üzere dış borca ağırlık vermesi bu hikayede önemli bir faktör oldu. Şimdi gelelim maliyetlere. Böyle bir maliyetle karşılaşıyoruz. Merkez Bankası rezervleri 2014 yılı Ağustos ayına kadar rekor seviye olan 134 milyara kadar yükselmiş bir Merkez Bankası brüt rezervleri var. Bu hem altın hem de döviz cinsi rezervleri gösteriyor. Burada dikkat edeceğimiz şey 2014 Ağustos yılından itibaren Merkez Bankası rezervlerindeki azalış enflasyonda da bir artışa sebep oluyor. Burada enflasyon olarak değil de endeks olarak gösterdim daha çarpıcı olsun diye ve grafiği daha anlaşılabilir yapsın diye. Şimdi 2014 yılı dedik. Özellikle biraz önce de değindiğim gibi olumsuz bir dönemin sürecini başlatmıştı. Yani Türkiye içerisinde bombalamaların başlaması, keza Rus uçağının düşürülmesi, 2016 yılında darbe girişimi, tüm bu sebepler ve üstelik üzerine de Avrupa Birliği ile olan müzakerelerin dondurulması, Türkiye'ye olan güvenin azalmasında etkili oldu ve Merkez Bankası uluslararası rezervleri azalma eğilimine girdi. Burada 2020 yılındaki hızlanmayı görüyoruz. O da yine pandeminin getirdiği bir faktör oldu. Özellikle Merkez Bankası rezervlerindeki azalışın enflasyona nasıl bir etkisi olmuş onu ölçmek istedim. Ve şu hesabı yaptım. 2014 Ağustos'tan 2021 yılı Şubat ayı sonuna kadar üretici ve tüketici fiyatları nasıl bir şekilde yükselmiş? Tüketici fiyat endeksi bu sürede 2014 yılı Ağustos ayından 2020 yılı Şubat sonuna kadar tüketici fiyatları 2.1 kat artmış durumda. Üretici fiyatları ise yurt içinde üretici fiyatları 2014 Ağustos'undan uluslararası rezervlerin azalmaya başladığı 2014 yılı Ağustos ayından itibaren 2020 yılı Şubat sonuna kadarki süreçte 2,5 kat artmış durumda. Bunu nasıl değerlendiriyoruz? Tüketici fiyatları 2.1 artmışken bu dönemde üretici fiyatları daha fazla yükün altına girmiş ve fiyatlar 2,5 kat artmış. Hepsini tüketiciye yansıtabilmiş mi? Hayır, yansıtamamış. Peki 2005 yılında hani bu Türkiye'den Türk lirasında 6 sıfırın silindiği 2005 yılıyla birlikte 2014 yılı Ağustos ayına kadar nasıl bir seyir izlemişti bu endeks diye baktığımda endeksler hem tüketici fiyatlarının hem de yurt içi üretici fiyatlarının aynı dönemde 2.1 kat arttığını görüyoruz her ikisinin de. Fakat rezervlerin başlaması tüketiciyi değil de üreticiyi daha ağır bir yük altına soktu ve üretici fiyatlarındaki artışın daha yüksek, daha hızlı olmasında etkili oldu. Neden? Çünkü uluslararası rezervler azaldıkça Türk lirasının değer kaybı arttı ve bu da maliyetlerde artışa sebep oldu. Dolayısıyla bundan sonraki süreçte ne beklemeliyiz? Bundan sonraki süreç maalesef şu anda şu 2020 yılı son çeyreğinde özel sektörün yurt dışı borçlanmasını arttırdığı bir sürece işaret ediyor. Buradaki istediğim tablo, yani beni daha rahat hissettirecek, Türkiye'nin ekonomisi ilgili daha rahat hissettirecek mevzu yurt dışı borcun azalma eğilimine girmesi. Çünkü pandemiye kadar biz hep şunu gördük, borçlanmayla büyüleyelim. Ama pandemiyle birlikte şunu gördük, artık ayağımızı yorganına göre uzatalım. Yani diğer bir anlamda da ne kadar bir gelirimiz varsa ona göre harcayalım. Dolayısıyla yurt dışından yani şu modeli artık unutmak lazım. Dış borçlanmayla, borç yüküyle büyüme modelini, hayır, sermayeyle de büyüyebiliriz artık. Ve TL'deki kırılganlıkların geçen hafta yaşanan süreçte gece operasyonlarıyla ne kadar yüksek bir hızda tekrar nüksettiğini tekrar görmüş olduk, yaşamış olduk. Dolayısıyla üretici öngöremiyor. Öngöremediği zaman da maliyetler artıyor. Maliyetlerin artması demek dış borç yükünün de artması demek. Dolayısıyla önümüzdeki süreçte tekrar bu sarmalın içine girmemek için en önemli etken Türk lirasındaki istikrarın sağlanması. Bu olduğu takdirde tekrar rezervlerde bir artış görme ihtimalimiz olacaktır. Pandeminin etkisiyle elbette bu sınırlanmakta. Ama o taraftaki bir iyileşme de turizm sektörünü ve hizmet sektörünü hızlandıracak ve rezervlerde bir artışa sebep olacaktır. Bu ne kadar süreçte gerçekleşecek bilmiyorum ama Türk lirasının kırılganlığından etkilenmemek amacıyla en önemli etken dış borcun azalması olacaktır diye düşünüyorum. Dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Sağlıkla kalın.